You stole my heart of gold. After.
Evet arkadaşlar, AutoCAD iki bin yirmi derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlere komutlara giriş yapacağız. Hangi komutları öğreneceğiz? Line ve Polyline komutlarını öğreneceğiz ve AutoCAD'in ortho ile polar özelliklerini inceleyeceğiz. Öncelikle line nedir? Birden fazla noktayı birbirine bağlamaya yarayan komuttur. Line'a isterseniz sol üst köşeden giriş yapabilirsiniz veya klavyenizden line yazarak veya L enter diyerek giriş yapabilirsiniz. Öncelikle aşağıda göreceğiniz üzere specific first point diyor. Yani ilk noktayı belirleyin diyor. İlk noktayı belirledikten sonra specific next point diyor. Böyle noktaları belirleyerek çizim sağlayabilirsiniz. Line'ın özelliklerini inceleyecek olursak close, exit, undo. Close en son kaldığınız yerden ilk başta çizdiğiniz yere kapatmayı sağlayan komuttur. Exit komuttan çıkmayı sağlayan komuttur. Undo ise en son çizdiğiniz çizgiyi geri almaya, silmeye yarayan komuttur. Undo'yu böyle U enter yaparak da göreceğiniz üzere şuradaki çizgimizi sildim. Hani kaldırmaya yarar undo komutu. U enter'la da yapabilirsiniz. Veya tıklayarak da gördüğünüz üzere silebilirsiniz, geri alabilirsiniz. Exit'i isterseniz buradan veya tekrar komuta girelim. E S C tuşuyla veya aşağıda da mavi ile göreceğiniz üzere X komutu var. Bu X komutuyla da çıkabilirsiniz. Close komutunu da gösterecek olursak, close komutu dediğim gibi en son kaldığınız yerden ilk başladığınız yere kapatmaya yarayan komut demiştim. İsterseniz buradan tıklayarak veya C enter diyerek şeklinizi kapatabilirsiniz. Lakin şöyle bir durum vardır. Bu şeklimizi benzerini bir daha çizelim. Mesela şöyle bir şekil çizdiniz. Ama şu çizginiz fazla oldu. Bunu silip tekrardan line komutuna girdikten sonra kaldığınız yerden devam ederken C enter derseniz buraya gitmez. Çünkü ilk başladığın, hani tekrardan komuta girdiniz ya, ilk başladığınız yer burası olduğu için buradan buraya doğru kapatır. Buraya doğru kapatmaz. O yüzden buna biraz dikkat etmekte fayda vardır. Göreceğiniz üzere line tek tek çizgileri oluşturan bir komuttur.
Bunun polyline'ın line'dan farkı ise şudur. Polyline'ımızı buradan basarak da girebilirsiniz veya polyline yazarak giriş yapabilirsiniz veya P L, kısa yolu P L'dir. P L Enter diyerek giriş yapabilirsiniz. P L'miz nedir? Aşağıda göreceğiniz üzere Specific Start Point. İlk noktamızı belirliyoruz. Aynı line gibi çizimimizi yapıyoruz. Close diyerek kapatalım hadi. Göreceğiniz üzere bu sefer komple parçayı seçip bir bütün olarak kabul ediyor. Bunları mesela şu, şu şekilde parçayı istediğiniz gibi uzatabilirsiniz. Ama burada parçayı uzatamazsınız, şeklini değiştirirsiniz. Hani bunları ayırmak bir nevi zordur. Bir bütün olarak kabul edildiği için bütün olarak şekil değişimi gerçekleşir. Ortho ve polar komutları nedir? Bunu inceleyelim sizlerle birlikte. Ortho komutu şu aşağıda da göreceğiniz üzere ya da F sekiz tuşuyla da giriş yapabilirsiniz. Şu an yat, yani rastgele çizim yapabiliyoruz değil mi? Ama ortho tuşunu açarsanız eğer line'ı aldık sizlerle beraber. Sadece göreceğiniz üzere doksan derecelik açılarla çizim yapabilirsiniz. Yatay çizime izin vermez kesinlikle. Ortho özelliği bu işe yarar. Peki polar özelliği, yani sağındaki F on tuşunda göreceğiniz üzere polar özelliği ne işe yarar? Line'ı alacak olursak eğer sizlerle birlikte her on beş derecede bir otuz derece, kırk beş, altmış, yetmiş beş, her on beş derecede bir çizim yapmanızı sağlar. Yani daha doğrusu e, ara bir derecelerde de çizim yapabilirsiniz. Lakin on beş derece ve katlarını tabi buradan sizin ayarlayabilirsiniz. beş derece ve katları, on derece ve katları bu şekilde ayarlayabilirsiniz tabi bunları. Mesela otuz derece ve katlarını göster deyip şu şekilde yeşil ok uzayıp gidiyor işte otuz derece ve katlarında sizlere belirterek çizim yapabilirsiniz. Bu işe yaramaktadır polar komutu. Bu derste anlatacaklarım bu kadardır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde Circle ve Arc komutunu inceleyerek sizlerle birlikte olacağım. Kendinize iyi bakın.